Arkadaşlar merhaba. Bugün canlı yayın yapacağım demiştim. Ee, bir saatlik bir canlı yayın çektim arkadaşlar. Yalnız onu paylaşmadım. Ee, daha sonra izledim. Ses kalitesi çok kötü çıkmış. Ee, çok sesi tırmalıyor insanları. Yani canlı yayın aslında güzel gidebilirdi ama çok fazla da katılım olmamış açıkçası. Bu beni biraz üzdü ama yapacak bir şey yok. Ee, en azından bir kişiye daha faydamız olduysa ne mutlu bize. Ben o videoları yeniden peyderpey çekip yükleyeceğim arkadaşlar. Benim çok fazla fırsatım olmuyor. Çok vaktim olmuyor. Ama sizin için tekrardan fırsat bulup e, ayarlamaya çalışacağım. Canlı yayında da e, bağlantıdan dolayı sıkıntı yaşadık arkadaşlar. İnternet bağlantımız biraz zayıf kaldı demek ki. Canlı yayında maalesef teknolojinin gazabına uğradık. Dediğim gibi ben tekrardan size videoları hazırlayacağım. Yeniden bu çıkmış soruları tekrardan sizinle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.